Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugünkü yapacağımız işlem kaybolan eşyalarınızın geri gelmesini sağlayan bir işlemdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşın. Sizlere gerekli olan bilgileri veririm. Sohbetlerimizi ettikten sonra işlemlerinize başlarız. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar. Ben Ertuğrul Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem çok önemli bir işlem. Eğer arkadaşınızla aranızda bir güven sorunu varsa ve bu güven sorununu bir türlü aşamıyorsanız ya da karşı tarafa kendinizi ispatlayamıyorsanız bu işlemi yapıp kısa bir süre içinde çözümünü göreceksinizdir. Böyle bir işlem yaptırmak isterseniz bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Allah'a emanet olun.